Küsme bir tanem, ben bazen çocuk olur, bazen de gönüllü bir deli. Ama bil ki her zaman aşkının Mecnun'u. Küsme bir tanem. Gölge etme ne olur, kurguladığım aşk hiç böyle değil. Işıktır inan sevgim yoluna. Kalacaksan beklemeden gir koynuma. Gelişin sabahım, yırtılan gecelerim olsun. Kurulsun en alasından aşkın sofrası. Gecenin karanlığı sabahın aydınlığına yenik düşene kadar içerek kendimizden geçelim. Kendimizden geçelim. Yine hayalin gölgesinde tezgah kurup, hayal alıp düş satar oldum. Ben uslanmaz aşkın delisi, sense gerçeğin ta kendisi. Benim yolum çok, çok uzun. Sense kestirmeden çekip gideni. Her aşkın, her aşkın bulunmalı bir kaçanı. Her aşkın bulunmalı bir kaçanı. Şiir Ünal Türkoğlu. Yorumlayan ben Azade.